Merhaba arkadaşlar, ben Erdogan Akbiyik. Bugün sizlerle e, Python programında sayıların ortalamasının nasıl alındığını gösteren bir e, program işleyeceğiz. Hemen e, Python programımı açıyorum. E, deneme klasörümü açmışım zaten. Hemen e, programı yazmaya başlıyorum arkadaşlar. üç tane e, sınav sonucunu e, ortalamasını alacağım. O şekilde. O yüzden test bir diyorum. Birinci testimiz integer, yani e, sayı belirtmem için öncelikle integer demem gerekiyor arkadaşlar. Aynı Java'da olduğu gibi e, bunlar sabit kodlar. Input'ta arkadaşlar normal e, test yazdığım için bunu burada belirtmem gerekiyor. Yani sayıyla e, rakamın e, yani rakam dediğim, yani aslında bu test bilgisini girdiğimde bu integer'ı sayıya dönüştürecek. Sayıyı dönüştüreceği için sayıda ya daha sonra diğer test ikimizi ve test üçü yazdıktan sonra birbirleriyle toplamının bölümünü yapmam için belirtmem gerekiyor. Yoksa programımız e, yanlış olur, yani çalışmaz. Hemen devam ediyorum. E, bunun için de birinci testimiz olsun. Birinci test sonucumuz diyorum. Aynı şekilde bunları kopyalayıp yapıştırıyorum arkadaşlar. Buna test iki diyoruz. Buna da test üç diyoruz arkadaşlar. Hemen bunları da değiştiriyoruz. üç üçüncü olsun. İkinci olsun. Bu da birinci olsun. Evet, birinci, ikinci, üçüncü testimizin sonuçları, sonuçlarını buraya e, en sonunda gireceğiz arkadaşlar. Şimdi üç tane testimizin ortalamasını belirtmek için gerekli kodu yaz- yazacağım arkadaşlar. Ortalama diyorum. Şimdi e, test bir, test iki, test üç diyorum arkadaşlar. üç testimizin toplamını da üçe böleceğiz arkadaşlar. Onu da buraya bu şekilde belirtiyorum. Evet, şimdi print deyip e, programımızın sonucunu belirten ifadeyi yazmamız gerekiyor buraya. Şimdi e, test e, ortalama sonucu diyelim buraya. Buraya da ortalama diye belirtiyorum. Çünkü burada ortalama belirtmiştim. Burada e, ortalamamızı gö- göreceğiz en sonunda. Şimdi evet arkadaşlar, bu da tamam. Şimdi programı yazdı, çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım herhangi bir hata var mı? Evet, deneme diyoruz. Evet, mesela arkadaşlar birinci testimiz seksen iki olsun. İkinci testimiz yetmiş altı olsun. Üçüncü testimiz de doksan bir olsun. Gördüğünüz gibi ortalamamız seksen üçmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Python programımızda e, Sayıların ortalaması bu şekilde oluyor. Ben en basit şekliyle anlattım. Yani bunun birçok farklı e, yolları var. Daha detaylı e, ve uzun programlar da var. Ben kısaca e, kafanızda bir şey oluşması açısından bu şekilde basit bir şekilde anlatmış oldum sizlere. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. E, bugünlük dersimiz bu kadar. E, diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.